Ee, sevgili kardeşlerim, değerli Beşiktaşlar, ben ta baştan beri Türkiye Futbol Federasyonu'na ilişkilerimi makamlara gidip tercih, çözüm yolunu bu şekilde tercih etmiş biriyim. Televizyonların önüne çıkıp bağırmak benim stilim değil. Ben televizyonlara çıktığımda kendime hakim olamayabilirim, yanlış konuşabilirim. İnsanız. Bunu bir gün bekleyip ertesi gün kağıtla ve yazıyla federasyon başkanına bizatihi yazmayı kendi üslubumca uygun gördüm. Genel kurul bana yetki verdi. Bu tarzım ve tavrım için yetki verdi. Eğer bu tarzımdan şikayetçi olursa zaten gereğini yapacağız o gün. Şimdi federasyonun bize gönderdiği cevap, evet hata. Hata var. Yani hakem kaldırmamalıydı pozisyon bitmeden. İyi de hakeme sordunuz mu arkadaşlar? Acelen neydi kardeş? Ananın karnında nasıl durdun yedi ayda şurada şu bayrağı bir yarım dakika bekleyemedin? Ne niyet? Hata. Hepsi hata. Hata, hata, hata. Tamam, hataysa cezasını verdiniz mi? Görelim. Çıkıp özür dilediniz mi bu koca camiadan? Ne kaybedersiniz ki? O da yok. Eğer orada hata varsa bunu kural hatası olarak kabul edip bu maçı tekrar edilmesini istiyorum. Gerçi birileri çok mutlu oldu bir bir oldu diye. Aman Allah'ım, son dakika, son saniye. Maç bu, futbol bu, olur. Hayatta her şey oluyor. Hazır bekleniyor. Maç bir bir saldır. Maç bir sıfır galip. Teşekkür ederiz Şenol Hoca. Teşekkür ederiz futbolcular, oyuncular. Maçı kaybettik. Allah belanı versin yönetim. Ya arkadaşlar bir, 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 bir tutarlı olun ya. Eğer bir başarı varsa bizim de hakkımız var. Eğer bir başarısızlık var da ne kadar suçluysak başarıda o kadar hakkımız olduğunu buradan söylemek istiyorum. T F F ile en büyük kavgayı eden başkan benim olduğumu biliyorsunuz değerli dostlarım. Hakemlerin gitmesini isteyen, onlar geri geldiğinde cesur yürekle niye bunlar geri geldi, gelmesinler diyenler benim. Siz Beşiktaşlı olarak bir duruşumuz ve tavrımız olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ha? Ben ona kardeşim biat ediyorum ve ona saygı duyuyorum. O benim şiarım. Ben Beşiktaşlı duruşumdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Süleyman Seba'nın bu kulübe koymuş olduğu o üstü örtülü örf, adet ve tahammüllerden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Ama kulübüne de gerekli müracaatı yaptık ve cevap hayır. O zaman içimden dedim ki ya biz bunu şimdi almaya çalışırken giderken niye engel olamadık? O gün giderken eleştirmeyenlerin bugün gelmedi diye eleştirmelerini nasıl yorumlayacaksınız? Bir Ramos transferi gündeme getirildi. Uğraştık, arzu ettik, olsun dedik. Biliyor musunuz gerçeklerin ne istediğini? Paylaşalım arkadaşlar. Verebilen varsa verecek. Ve hiç kimse de sponsor olmak için beni aramadı. on altı buçuk milyon euro artı vergileri yirmi beş milyon euro, iki yıllık kontrat elli milyon euro. Ya Beşiktaş'ın dörtte bir borcu bu. otuz yedi yaşında bir çocuk. Dönün bakın. Evet, eder mi eder. Bir futbol geçmiş kariyeri var mı? Var. Ama dönün son bir senesini inceleyin. Nerede bu adam? Kimler almıyor? Kimler ona talep ediyor? Niye bu kadar bilinçsizce saldırıyoruz arkadaşlar? Bilinçsizce saldıranlara kapım açık. Gelsin hesap sorsunlar, vereyim. Ama art niyetli yapanlara muhatap kabul etmiyorum ve hakkımı helal etmeyeceğim. Transferlere gelince. Geçen sene biliyorsunuz devre arasında çok sağlıklı transferler yaptığımızı düşünüyorum. Ki zaten bu da ikinci devre sonuçlara yansıdı ve biz geçen dönemin ikinci lig, ikinci yarısında şampiyon gözüküyoruz. Lider gözüküyoruz. Bizim, biz geçen sene, şimdi Redmond'dan başlayalım. Redmond gerçekten e, çok özel bir aile sorunu var. Ben biliyorum. Onun son üç ay çok yakın arkadaşıydım. Onun son üç aydaki performansında başkan olarak etki ettiğimi düşünüyorum. Gelmek istedi. Ama olacak iş değildi. İçinde bulunduğu durum çok özeldir ve burada anlatamayacağım. Bu yalan da değil. Ben bizatihi biliyorum. İkincisi Saiss. Saiss maalesef Dünya Kupası'nda gittiğinde ve geldiğinden sonraki tavır ve davranışlarıyla maalesef kendisiyle çok konuşmama rağmen kendinde bir güvensizlik hissetmiştir. Biz, ve bizim de kendisine olan güvenimizi hocasını da sarsmıştır. Gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bazen kolunuzu kesip atacaksınız. Çok da sevseniz o kolunuzu bazen atacaksınız. Kalbiniz atsın diye o kolu keseceksiniz. Şimdi Josef sakatlığı nedeniyle gitmek istedi. Biz çalımı sahada atacağız. Beşiktaş bu sene şampiyon olacak.
Rahat olun, sabırlı olun. Hakem gibi bayrağı önceden kaldırmayın. Kural hatası yapmayın. Bekleyin. Bana güvenin. Ben bu kulübü benden sonra benim gelirken yaşadıklarımı bir başkası yaşamasın diyerek mücadele ederek yürütüyorum. Benden sonraki yöneticiden emin olabilirsiniz. Kimseye borcu olmamış bir şekilde bankalar hariç bu kulübü teslim edeceğim. Önce bir Bahtiyar transferiyle gireyim. Söylemeyi unuttum. Çok kıymetli bir transfer yaptık. Bakın göreceksiniz. Yani bir Kazakistan Cumhuriyeti'nde yaşayan ve bütün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın, vatandaş demeyelim de e, Türk olan arkadaşlarımızın, yaşayanların çok ilgili ve mutlu olduklarını ve keyifle Beşiktaş'ı izlemeye başladıklarını söyleyeyim. İkincisi hemen hemen her bölgede oynaması. Üç, mavi kart olup Şenol Hoca'nın elindeki mavi kartla e, T F F kurallarına göre yerli statüsünde oynayabilmesi gibi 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 bir sürü alternatiflerle ve çok genç olması e, nedeniyle ta başından beri hassasiyetler üzerinde Ceyhun Bey'in de durduğu ve görüşmelerin büyük bir kısmını Ceyhun Bey'in yürüttüğü bir transferdi. Ben ekonomik olarak Kayserili olmasını sevdiğim için Serhan kardeşime dedim ki bu işin en son noktayı sen koy. Bir şeyler daha koparıp gelirsin. Hem motive olmasını istedim. Hem e, onu böyle mutlu etmeyi de istedim. E, son zamanlarda mutsuzdu. Nitekim gitti, geldi, başardı. Tebrik ediyorum. Payı büyüktür. Şimdi buradan yola çıkarak kendisinin kendisine vazife edinerek Ramos'la görüşmeye başlaması ayrı bir sayfa açmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Ama Beşiktaş'ı sadece sosyal medyada tanımak yeterli değil arkadaşlar. Ramos gündeme getirilerek istifa etmemesi gerekiyordu. Az evvel ifade ettiğim gibi iki yılı vergiye dair elli milyon euroya mal olacak bir futbolcuyu benim sponsor bulursak yapalım Serhancığım dediğim benim mesajlarımda var. Bizim verebileceğimiz takım içi ücret dengeleri belli. Bunu üç yüz beş yüz biraz yukarı çekebilirsin ama on katı bir fiyat, beş katı bir fiyatla bu iş olmaz. Ama bunu bir başkası sponsorluğunu yapacaksa gelsin yapalım. Hay hay. Sana da teşekkür ederim.
Bakıyorum başkanım, ben de bakıyorum Serhancığım, dedik dedik ama olmadı. Biz hiçbir Allah'ın kulu, ya böyle bir transferleriniz var, İstiyorsunuz, kulübün de imkanları bunun aşıyor olabilir. Bakın imkan derken sadece konuyu para olarak görmeyin arkadaşlar. T F F'den, ligden men edilmek, U E F A'da Avrupa kupalarından men edilmek. Bir futbolcunun, on futbolcunun aynı anda iki ay maaşını alamadığı zaman üst üste feshetmesi gibi riskler taşınılabilir bir risk değil. Ben T F F'deki kokuşmuş düzenle kavga ediyorum. Ee, doğru zamanı, doğru kişileri e, arıyoruz, görüşüyoruz. Bir şeyler olabilir. Var mı atladığım bir şey başka? Şimdi bir dağınıklık var. Komple reddediyorum. Hiçbir dağınıklık yok. Sadece dağınıklık varmış algısı yaratılıyor. Buna sosyal medyada tweet atanlar da dahil. Bu camianın içinde yakın olanlar da dahil. Bu havayı kasıtlı yaratıyorsunuz. Yaratıyorlar. Kimler bilmiyorum. Belli isimler bende var. Şimdi bir defa dağınıklık yok. Böyle bir şey kabul etmiyorum. Gelelim diğer konuya. Yönetim profili Allah'ıma çok şükür. Gençlerle başladım, gençlerle gideceğim. Bir daha yönetim kurulu yapsam yeniden bu tarzı insanlarla ve arkadaşlarla çalışmak isterim. Tamam. Eksikleri vardır, gedikleri vardır. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani e, sürekli aynı yöneticiler, aynı yöneticiler otuz sene falan burada mı oturacaklar arkadaşlar? Hiçbirinde bir sorun yok. Futbol A Ş'de de değerli kardeşlerim var burada. Olabilir, bir iki tanesiyle sorunum olabilir. Kafalarında başka bir şey olabilir. Olsun. Onları da Allah'a havale ediyoruz. Ama olduğunu sanmıyorum. Bu yönetim profili bence iyi bir profil. Ben seçtim ve arkasındayım. Sahip çıkacağım. Biliyorsunuz Galatasaray şampiyon olduktan sonra bir kol saatiyle bizim stadımızda çekerek bir e, gönderme yaptı. Hay hay. Eğleniyoruz. Şov dünyası. Başım gözüm üstüne. İyi de arkadaş sen eğlenirken biz eğlenmeyecek miyiz yani? Benim camiamda bu futbolcunun gelişinden mutlu olmuş. Biz de bir video yaptık. Burayı sessiz göstermişler. Biz de siz orası gürültülü demişiz. Gürültülü derken kapıdan çıkıştaki bir video koyulmuş. Bunun içerisinde hiçbir şekilde FETÖ algısı yok. FETÖ algısı yok. Ama o görüntü eğer sizin kaynaklarınızdan alınmış, YouTube'dan alınmış. Açın YouTube'a söyleyin çıkarsınlar. Çok rahatsız ediyorsa. Oradan alınmış bir kalabalık görüntü. Bunu oraya çekmeyin dedik. Bu böyle değil dedik. Bunu da paşa paşa izah ettik. Sonra en son yazdım kendisi şeyde açıklamada da söyledim. Nerede o kağıt bilmiyorum. Bahsi geçen hain terör örgütünün adının bu olayda ne sebeple gündeme getirildiğini ve aklınıza neden geldiğini bilmemekle beraber.
Münferit bazı hain kişiler dışında yüz yıllık kulüplerimizin bu konular içinde olmayacağını söylemenize gerek, söylememize gerek olmadan, söylemenize gerek olmadan biliyoruz. Ya ben senin almışım Galatasaray camianı tepeye çıkarmışım. Sizde böyle bir şey olmayacağını biz biliyoruz. Münferit her yerde olabilir demiş. Bu ne polemik konusu yapıyorsun ki bunu? Al Rashica konusu gene çok güzel iletişim yapıyorlar. Tebrik ediyorum. İyi para da harcıyorlar. Futbolcuya da harcıyor, iletişime de harcıyorlar. Şova devam. Son günlerini göreceğiz. Evet. Burada anladınız mı şeyi, e, mesajı? Yani biz kendilerine bizden özür bekliyorlar. Ya biz bir hata yapmadık ki. Senin YouTube kanalında bir stat'tan çıkışında dağılan bir topluluğu gürültülü bir yer diye, hurra diye bir yer diye. Sen bizimki sessiz yazdın ya. Senin gürültülü diye koymuş çocuk oraya. Bu bir hiciv ya. Bu bir, bir şey yani. Bunda bir şey yok ki. Sen bunu niye FETÖ'ye bağladın arkadaş? Derdin mi var senin? Ben orada yöneticilerin hiçbir tanesinin FETÖ'cü olduğunu düşünmüyorum. Asla ve asla. Galatasaray'ın içerisinde de çıkmaz. Üç tane beş tane çıkar. Her yerde var. Ne yapayım yani? Ben Galatasaray camiası küçümseyecek bir şey yapmadım. O konuda yapmadım. Ama genel kurulda önerge verirler. Tüzükte yazıyor. Üçte ikisini toplarlar. Çağırırlar. Gideriz. Seçim kaybederiz. Gelen ağam giden paşam. Ben buraya namusumla geldim. Namusumla gidiyorum. Giderken arkamdan inşallah bir dosya açmazlar. Açsalar da zaten bir şey bulamazlar. Ne yapacağım yani? Ben sabahtan akşama Beşiktaş'ın beş kuruşunu kovalarken başka alıp çalan gidenlerin arkasına takılan, zamanında bana hesap sor diyenlere ne diyeceğim? Evet.